Merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi çalışmalarınızda kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model anlatmaya çalışacağım. Ben modeli bu şekilde biraz iki sıra olarak başladım. Sizlerle tekrar yeniden başlayıp modeli nasıl yaptığımızı anlatacağım. Altını ve katları şeklinde başlıyoruz modelimize. İlk zincirimizi altını ve katları olarak çekiyoruz ve istediğiniz renkte, sayıda iple yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ben bu şekilde iki renk kullanarak modelimi kurdum. Bu modelimizi bebek battaniyesi yapımında, böyle dizüstü battaniye yapımında, yatak örtüsü yapımında kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. İpinizi ve tığınızı ipinize uygun şekilde tığlarla çalışabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteğinizi verirseniz memnun olurum. İsterseniz şimdi sizlerle videomuzun anlatımına geçelim. Evet, ilk sıramızda bu şekilde altının ve katlarından oluşan istediğimiz uzunlukta zincirimizi çekelim. Ben belli bir uzunlukta zincirimi çektim. Altının ve katlarından yararlandım. Şimdi ilk sıramızda tığımızın üzerine almıyoruz. Bir değil ikinci göze batarak sık iğne yapıyoruz. Yanına batarak sık iğnelere devam ediyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra toplamda altı sıra sık iğne yapacağız. Zaten modelimiz sık iğnelerden ve uzun zincirlerden oluşuyor. Bu şekilde her göze tığımızın üzerine almadan batarak bu şekilde sık iğneler yaparak sıramızı tamamlayalım. Dönüşte bir zincir çekip dönelim. Yine sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak toplamda altı sıra olana kadar örgümüze devam edelim arkadaşlar. Toplamda altı sıra örelim. İlk sıramı bu şekilde her göze tığımın üzerine almadan batarak sık iğnelerimi yaptım. Sıramı bitirdim. Bir kere dönüşü sizlere göstereyim. Dönüşümüzde bir zincir çektim, döndüm. Hemen ilk göze, ilk sık iğne tepesine batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Her sık iğne tepesine tığımızın üzerine almadan batalım. Sık iğne yapımına devam ederek bu şekilde toplamda altı sıramızı örelim.
Evet, toplamda altı sıra sık iğnemizi ördük. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi diğer bir renk olan mavi ipimi alıyorum. Yapmış olduğumuz toplamda altı sıra olan sık iğnenin üzerine modelimizi kuracağız. İpimi aldım. Beyaz ilmeğimi burada küçültüyorum. Mavi ipimi hemen ilk sık iğnenin arasından geçirdim. Böyle tığımda iki tane ilmeği bir kapattım. Yine aynı yere battım. İlk sık iğnemi maviyle yaptım. İkincisini bir, iki sıra alta inerek alttaki sık iğnenin içerisinden geçirerek ilmeğimi uzattım. İlkini saymadan yaparsak bu ilk oluyor. Şimdi ikinci ilmeğimizi yanındaki sık iğnenin alta doğru üçüncü gözüne batarak ipimi uzattım. Yanındakini bir, iki, üç, dördüncü göze batarak ilmeğimi uzattım, modelimi kurdum. Bu şekilde üçüncüsünü yaptım. Sıra dördüncüsünde yine yanındaki sık iğnenin tepesinden alta doğru sayıyoruz. Beşinci ilmeğimi de böyle, dördüncü ilmeğimi de bu şekilde aldım. Yine yandaki sık iğnenin alt hizasından bakarak, yanından alt hizasından bakarak şuraya batıyorum. İpimi uzattım. Sık iğnemi yaparak modelimin birinci bölümünü kurdum. Yine yanına sık iğne yaparak ilerledim. Alta doğru ikinci sık iğnenin gözüne batarak ipimi uzattım. Üçüncü uzattım. Dördüncü alta doğru saydım. Dördüncü göze batarak ilmeğimi uzattım. Dört oldu. Yine beşinci göze battım. Alta doğru beş saydım. İpimi uzatarak yine bu şekilde modelimizi yaptık. Birincisini normal sık iğne olarak yapıyorum. Bu ilk yaptığımı saymadığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeği uzatarak böyle yapmış olduğumuz Tabanın üzerinden ilmeklerimizi uzatarak bu şekilde modelimizi sıramızın sonuna kadar kuralım. Bir tane daha beraber yapalım. Birincisini sık iğne olarak yaptım. İkincisini üstten alta doğru uzatarak şöyle ikinci ilmeğe batarak ipimi uzattım. Üçüncüsünü üçüncü göze batarak uzattım. Dördüncüsünü dördüncü göze batarak uzattım. Evet, üçüncü ilmeğimi uzattım. Üzerine almıyorum. Hemen yanından bu sefer dördüncü aşağı doğru ilmeğin gözüne batarak ipimi uzatıp toparlıyorum. Daha sonra beşinci göze batarak son ilmeğimi de bu şekilde uzattım, toparladım. Yanına bir tane sık iğne yaparak öbür bölümün başlangıcını yapmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde mavi ve beyaz çalışarak ben yapacağım. Şimdi bu sıramızı böyle modelimizi kurarak yapalım. Daha sonra mavi ipimi kopartacağım. Tekrar beyaz ipimle toplamda beş sıra sık iğne olana kadar örelim. Ondan sonra tekrar üzerine e, mavi ipimle modelimizi kuralım. İlk önce bu sıramızı bir tamamlayalım arkadaşlar. Evet, ben bu sıramı tamamladım. Sizlere şöyle göstereyim. Ben burada mavi ipi kopartacağım dedim ama yanlış söyledim orada. Mavi ipimi kopartmıyorum. Mavi ipimle devam edeceğim. Ben iki renk çalışacağım için. Şimdi e, mavi yapmış olduğum bu modelin üzerine toplamda beş sıra e, sık iğne yapacağız. Bir zincir çekip sürekli dönüyoruz ve hemen ilk göze bir sık iğne, hemen yanına bir sık iğne şeklinde sıramızı tamamlayalım ve toplamda bu şekilde beş sıra mavi olana kadar yapalım. beş sıramızı tamamladıktan sonra diğer rengimizde tekrar yapmış olduğumuz bu zeminin üzerine modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bu şekilde üzerine almadan her göze bir tane batarak bu şekilde toparlıyoruz ve sık iğne yaparak sıra başına kadar geliyoruz. Sıra başında bir zincir çekip örgümüzün yönünü çevirip toplamda beş sıra olana kadar mavi zeminimize devam edelim.
Toplamda yine beş sıra olacak şekilde mavi tavanımı yaptım. Şimdi tekrar beyazla devam edeceğim. Ben çalışmamı mavi beyaz iki renkle yaptım. Siz e, istediğiniz renklerle e, çalışmanızı devam ettirebilirsiniz. Tek renkle çalışabilirsiniz. Bir bütün halinde böyle kalan iplerinizde e, renk uyumu yakalayabileceğiniz iplerinizde çalışabilirsiniz. Hemen yanına batarak ilk sık iğnemi yaptım ve ipimi buraya sabitledim. İkincisini, yani ilkini ikincisine, bir alta gelecek şekilde üçüncüsüne, bir alta gelecek şekilde ilerleyerek modelimizi kuruyoruz. İlk yaptığımı saymadan toplamda beş tane ilmeğimi uzatarak toplamda altı ilmek çalışarak modelimizi tabanımızın üzerine bu şekilde kuruyoruz. Yani ilkini sık, sık iğne yapıyoruz. İkincisini sık iğnenin ikinci sırasındaki göze batarak ip uzattım. Üçüncüsünü üçüncü sıranın alta doğru üçüncü gözüne batarak, dördüncü sık iğneyi alta doğru dördüncü sık iğnenin gözüne batarak, beşincisini beş sıra atlayarak altına, yani şöyle dip dibe yukarıdan aşağıya gelecek şekilde ayarlayarak modelimizi kuruyoruz. Yanına hemen ilk sık iğnemi yaptım. Öbürünü ikinci göze batarak ilmeğimi uzattım. Üçüncü göze battım, alta doğru ilmeğimi uzattım. Dördüncü göze battım. Toplamda üç tane oldu. Şimdi dördüncü göze battım, ilmeğimi uzatıp toparladım. En sonunu yine uzun bir şekilde beşinci göze batarak bu şekilde ilmeğimi uzattım. Hemen yanına sık iğnemi yaptım. Bunu bir sayıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım beraber. Bunu bir saydım. Yanındaki sık iğnenin dibine battım. İkinci göze bir yaptım. iki, üç, dört, üzerine almadan şimdi en dibine batarak toparladım. Bir zincir çektim. Bir tane sık iğneye batarak bu şekilde modelimizi yapmaya devam ediyoruz. Beyazla bu şekilde modelimi tamamladıktan sonra arkadaşlar yine beş sıra üst üste gelecek şekilde şey beyaz böyle sık iğnelerimi yapacağım. Sonra tekrar mavi ipimi alıp üzerine bu şekilde e, modelimi kurarak devam edeceğim. Şimdi bu sıramı tamamladıktan sonra modelimiz artık sıra tekrarına ve sizin kullanacağınız iplerin renginin uyumuna göre e, yer değiştirecektir. Ben mavi ve beyaz şekilde bu böyle çalışacağım. Şimdi ben bu sıramı tamamlayayım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde beyazlı olan kısmını da tamamladım ve bitirdim. Tekrar burada dönüşte beyaz ipimle devam edip toplamda üst üste beş sıra e, sık iğne tabanı yapacağım. Daha sonra tekrar mavi ipimle modelimi kuracağım. Modelim bittikten sonra tekrar beş sıra mavi ipimle devam edip daha sonra tekrar beyaz iple üzerine modelini kurarak bu şekilde değişimli bir şekilde ve artık sıra tekrarı yapa yapa istediğim uzunlukta ve büyüklükte çalışabileceğiniz bir model. Yelek modellerinde, hırka modellerinde de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, yatak örtüsü yapımında, kırlent yapımında da kullanabileceğiniz çok amaçlı güzel bir örgü modeli. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.